Elazığ depreminin birinci yılında acılar hala taze, aktaralım.
yirmi dört Ocak iki bin yirmi tarihinde meydana gelen altı nokta sekiz büyüklüğündeki depremin üzerinden bir yıl geçmesine rağmen yakınlarını kaybeden ailelerin acıları ilk günkü gibi taze.
Zor, çok zor. Allah kimseye böyle acılar bir daha yaşatmasın.
on dört kişinin hayatını kaybettiği Sürsürü Mahallesi'ndeki Dilek Apartmanı'nda eşi Ayşe ile oğlu Muhammed Salih'i kaybeden, diğer oğluyla birlikte enkazdan sağ kurtulan Hüseyin Civelek deprem gecesi ve sonrası yaşadıklarını anlattı.
Hüseyin Civelek, yirmi dört Ocak iki bin yirmi tarihinde Elazığ'da yaşanan depremde Dilek Apartmanı'nda yıkılan evimizde eşim ve çocuğumu kaybettim. Ben ve diğer büyük oğlum enkazda çıktık. Şu anda işte büyük oğlumla birlikte yaşamaya çalışıyoruz.
Depremin ardından yeni evlerine geçtiklerini belirten Hüseyin Civelek, sağ olsun devletimiz bir konut tahsis etti. Şu anda oradayız ve hayatımızı bu şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz dedi.
Sağ olsun devletimiz işte bize bir konut tahsis etti. Oradayız şu anda. Hayatımızı bu şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. Evlat acısı, ciğer acısı yıl, bir yıl değil, bin yıl da olsa geçmez. Çok zor. Unutulmuyor. Her geçen gün acısı daha da fazla oluyor. Allah kimsenin başına böyle felaketler vermesin. Kimseye evlat acısıyla, ciğer acısıyla sınamasın. Yıkıcı depremler tabii canların yanında, malların yanında canları da götürüyor. Onlarla birlikte aile geçmişin, geleceğin umutlarını da hep sönüyor.